Ekranlardan uzun süredir uzakta olan Aslı Enver ve Yargı dizisiyle kariyerinin en parlak günlerini yaşayan Kaan Urgancıoğlu'nu bir araya getiren Sen Yaşamaya Bak filmi 12 Mart'ta Netflix'te yayınlanacak. İki oyuncunun da hayranlarının büyük heyecanla beklediği filmin fragmanı yayınlandı. Yetenekli oyuncu geçen sene sadece bir filmin çekiminde rol aldı. Aslı Enver'in başrolü Kaan Urgancıoğlu ile paylaştığı Sen Yaşamaya Bak isimli film yaz aylarında çekilmişti. Film uzun bekleyişten sonra en nihayet Netflix'te izleyiciyle buluşuyor. Sen Yaşamaya Bak isimli film 12 Mart'ta Netflix'te olacak. Filmin fragmanı yayınlandı ve büyük beğeni topladı. Acıklı bir hikayeyi son derece eğlenceli bir hikaye ile anlatacak film görünüşe göre izleyiciyi hem güldürecek hem de ağlatacak. Yönetmenliğini, Müslüm filmiyle büyük beğeni toplayan Hakan Keçen'in oturduğu filmin senaryosu Hakan Bonomo'ya ait. Filmde sadece birkaç ay ömrü kaldığını öğrenen yalnız bir annenin oğluna yeni bir aile arayışını anlatıyor. İlk önce oğluna bir anne bulmak isteyen Melisa, karşısına Kaan Urgancıoğlu'nun canlandırdığı Fırat karakterinin çıkmasıyla adayını buluyor. Tabii bu arada büyük bir aşk da doğuyor. En son 2020 yılında Star TV'de yayınlanan Babil dizisinde rol alan Aslı Enver, araya pandeminin de girmesiyle uzun süre dizi setlerinden uzakta durdu. Pandemi sürecini çoğunlukla evde geçiren oyuncu, bu süreçte kimi zaman dekorasyon yaparken kimi zaman barınaktan evlat edindiği köpeği ve kedisiyle eğlenirken çektiği video veya fotoğrafları paylaştı. Kaan Urgancıoğlu ise bugünlerde kariyerinin zirve günlerini yaşıyor. Aşk 101 dizisinin başarısının ardından yakışıklı oyuncu, başrolünde yer aldığı Yargı dizisinde canlandırdığı Savcı Ilgaz Kaya karakteriyle özellikle kadınların kalbini kazanmış durumda. Videonu beğenmeyi, paylaşmayı, dizi hakkında yorum yapmayı unutmayın. Destek için abone olun lütfen.